Merhaba arkadaşlar, ben Hakkı. Jetfighter 5 Homeland Protector'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen görevimize başlayalım. Düşman jetlerini yok etmek görev. Hemen şöyle havadan havaya füzelerimizi seçelim. Uzak menzilli ve uçalım. Evet, bugün İzmir'de çok, çok sıcak arkadaşlar. Ter su içindeyim gerçekten. Öyle uzak menzilli füzemizi seçelim. Hedefimizi de seçtik. Yaklaştığımızda göndeririz. Raptor 22 uçağımızı, F-22 Raptor uçağımızı aldık arkadaşlar. Bu uçak bu oyundaki favori uçağım diyebilirim. Abi bu arada atış vaktimiz gelmiş, atmamışız. Şöyle yapalım. Evet, bu bir. Şöyle hemen yanına. 2. Şu 3. Şu da 4. Onun hemen yanında varmış. Uzun menzillerimiz bitti. Artık yakın menzile bekleyeceğiz. Şunu bir vursak mı? Yok ya, o atmayacak gibi. Şu arkada kalanları vuralım. Bunlar atabilir her an. İşte dedim mi attı. 1, 2. Şimdi manevra. Umarım vurulmayız arkadaşlar. Evet, kaçmayı başardık. Harika. Derken evet, ikincisi gelmedi. Gelir gibi. Evet. Uyarı sesi kesilince kafam karıştı. Öyle arkalarında bitelim, manevra yapalım. Füze kapaklarımızı açalım. Hazır olsunlar. Şöyle. Evet. Şu uçak fena değil. Hemen arkasında bitelim arkadaşlar. 540 notla gidiyor. Biz ondan hızlıyız. Şöyle yaklaşalım. Onun gittiği yönde gitmek istiyorum. Evet, derken vuruldu. Şöyle bir manevra yapalım. Diğer uçağa yönelelim. Diğer düşman uçağının peşinde bitelim arkadaşlar. Hop. Evet, tam şurada. Fena bir açıda değiliz. Gönderelim. Bakalım olacak mı bu iş? Evet, başarılı bir atış.
Hedefler temizlenmiştir arkadaşlar. Görev başarılı. Ve bir sonraki göreve geçmek üzereyiz. Şöyle uçağımıza bakalım. Kokpit görünüşü. 5'e basınca ortalıyormuş. Bilmiyorum. F-16 gibi gözüküyor. Kanata bakın arkadaşlar. Halbuki kanat bu. Evet, oyunun bug'ını da bulmuş olduk. İki uçak indirmişiz arkadaşlar. Görevi sonlandır ve bir sonraki göreve geçelim. Yine düşman jetlerini yok etmek görevimiz. Şöyle havadan havaya füzelerimizi aldık. Tam güç veriyorum. Uzun menzilli füzemi seçiyorum. Yumuşak G ile seçiyorum. Evet. Hızlanalım. Zamanı ileri saralım arkadaşlar. Umarım seriden zevk alırsınız. Şu anda internet sorunlarım var. Yükleyemiyorum hızlıca. Yavaş yavaş videolar gelecek. Yani ben bu videoyu çekiyorum ama size bilmiyorum artık bir ay sonra mı ulaşır? Ne zaman kanalda olur? Çok uzun sürüyor yüklemek. Yani fiber internet şart arkadaşlar, öyle gözüküyor. Bakalım nasıl olacak. <clears throat> Bu önümüzdekiler gemiymiş. Şöyle bir Ü yapalım. Tekrar yumuşak G'ye. En yakındaki hedefi seçmek istiyorum. Kapakları açalım. 1, 2, 3 ve 4. Evet, füzemizi gönderdik. Kısa menzile geçelim. Bize dönen yok. Diğer uçaklara ilgilerini odaklamış durumdalar. En arkalarına geçelim. Manevra yapıp arkalarını da bitirelim. Evet, ikisi, üçü düştü. Görüyorsunuz sağ tarafta. 3 tane kuşak gökyüzünde çizildi ve havada infilak edişlerini de gördük. Şöyle motorumuzu yavaşlatalım. Hızları neymiş? 360 knot. Oldukça hızlıyız onlara göre. Motorumuzu kapatalım ve aniden yavaşlayalım. Şöyle burnumuzu da havaya kaldıralım. Tam bir yavaşlama moduna girelim. Evet.
Şurada gönderebiliriz. Ama çok hızlıyız onlara göre. Şöyle bir deneyelim. Evet, başarılı. 400 nota kadar düştük. Hedeflerimiz 270 notta. Onlar bizden çok daha yavaş. Şöyle %60 güç veriyorum. Bakalım dönebilecek miyiz onlara doğru? Umarım füze yemeyiz. Oo. Motorlara güç verelim. Çakılmak istemiyorum. Onlardan yavaşız şu an. Ya çakılmayız ya. Bakın. Şu en arkadakinden başlamak istiyorum. Sırayla geçeceğim. Ateş et diyor ama yani menzilimizde ben bari umarım vururum. Evet, vurdum. Sıradaki. Sen de git. Sen de git. Evet. Başarılı atışlar yaptık arkadaşlar. Zannediyorum başka hedef kalmadı. Bu görev de bitmiştir diye düşünüyorum. Evet, görev başarılı. O 7 uçak bulmuşuz. Güzel. 5 dakikada 7 uçağı indirmiş olduk. Yine düşman uçaklarını yok ediyoruz. Aynı şekilde uçalım. Umarım uçaktan sıkılmıyorsunuzdur arkadaşlar. Ben bu uçağı bayağı seviyorum.
Finally on the attack. I'm going hot, and I ain't coming home until the last baddie is a grease stain on the pavement.
Evet arkadaşlar. Uzun menzilli füzemizi hemen seçelim. AIM AIM 120 mesela. Yani AIM 120 füzesi. Açılım bilmiyorum. AIM AIM.
Şöyle 1, 2, 3 ve de 4. Kısa menzilimizi seçelim. Bu füzeler onları eğlendirir. Umarım füze yemeyiz. Bize yönelen var mı? Yok gibi duruyor. Evet. <clears throat> Biri vuruldu en azından, onu gördük. Kim vurdu bilmiyorum. Evet, sağdaki uçaklar etkisiz hale geldi. Hemen şöyle yavaşlayalım. Şurada da bir patlama var oldu. Evet, bunların peşinde bitelim. Ya bulutların içinde geçen bir mücadele oluyor. Temiz olmasını tercih ederim. Hem video açısından hem oynarken de bence daha zevkli temiz havada oynamak. Yani bulutsuz açık havada yaklaşıyoruz. Şöyle güç verelim. Daha da yaklaşalım. Ama yavaşlasak iyi olacak. Şunlar kaçıyor. Bunu atalım. Gönderelim. Evet, sol taraftaki vuruldu. Bu da vuruldu. Şimdi şunu vurmak gerek. Hadi. Evet, kilitlendi. Ve vurduk. Bir adet şurada var. Ve bize kilitlenmiş durumda olan bir uçak var. Bilmiyorum bu o mudur? 470 knotla gidiyor. Hızlanalım. Yetişelim ona. Tam güç. Tamam, artık yavaşlayabiliriz. Peşinde bitmek istiyorum. Motoru da kapatayım. Çok çok hızlıyım. Ve bu uçağı yakından görme şansımız oldu. Genelde MiG arıyorlar. Bu da MiG. MiG 29'muş. Bu eski versiyonu sanırım, bilmiyorum. MiG 42 lira ama ben bu uçağı seviyorum arkadaşlar. MiG bu versiyonunu seviyorum yani. Evet. Şöyle merhabamızı göndermek için pozisyon alalım. Ve sıcak bir merhaba diyelim. Evet. Eminim içini ısıtmıştır bu onun. Katmerli. Füze kapaklarını kapatabiliriz. Motorumuzu açalım. Görev tamamlanmıştır zannediyorum arkadaşlar. Evet. İş tamam.
Bu uçağın hatları hoşuma gidiyor. Aerodinamik yapısını seviyorum. Yani bir estetiği de var. Evet, hem düşman jetlerini hem de kara hedeflerini yok etmemiz gerek. Bu sefer F-16 alalım. Aynı uçakla gitmeyelim. Kara hedeflerinin füzeyle halletmek iyi oluyor. Uçakları taramalıyla da indirebilirim ama kara hedeflerini taramalıyla vurmak zor oluyor arkadaşlar. Uçaklar biraz daha kolay geliyor bana. Yani risksiz. Kara hedefini taramalıyla vurmaya çalışırken yere çakılma riski çok oluyor. Evet, uzun menzilli füzemizi şöyle seçelim. 2 adet bu sefer uzun menzilli almışız. Bu arada hızlansak fena olmaz. Yani ileri saralım demeye çalışıyorum. Uçaklara yaklaşalım, canını sıkılmasın. 8, evet yaklaştık. Menzildeler. Gönderiyorum. Şu bir, şu da iki. Bu kadar arkadaşlar. Başka uzun menzilli füzemiz yok. Kısa menzillilere geçelim. Bana kilitlenen yok gibi arkadaşlar. Derken füzeyi yolladı. Umarım kaçarız arkadaşlar. Şöyle manevralara başlayalım. Evet, kaçmayı başardık birinden. Derken öteki geldi. Ondan da kaçtık. Evet, üçüncüden de kaçtık. Üçüncüden bala kaçtık. Dördüncüden de kaçtık. Evet arkadaşlar. Şimdi intikam vakti. Şöyle manevramızı yapalım. Yalnız pilotumuz bayılmasın. Ekran kararıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet. Çok sert dönüş yaparsak pilotumuz bayılacaktır. Şöyle bir. Şöyle de iki. Ve artık taramalıya kaldık. Şu uçak, evet düşman uçağı. Çok hızlıyız. Oo! Füze çok yanlış yerden geldi. Büyük ihtimal vurulacağım gibi gözüküyor arkadaşlar. Kaçmaya çalışacağım ama umarım kaçarım. Bu kadar çalıştım, çabaladım. Ah, kaçamadım arkadaşlar. Tekrar dönüyoruz. Şöyle bir hızlanalım.
Şu bir. Şu iki. İyi eğlenceler. O P'ye basınca da oyun pause oluyor. Evet, füze geliyor. Bakalım kaçabileceğiz mi? Şöyle ben sert manevralarıma başlayayım. Bir sağ, bir sol. Hiç flyer'e gerek olmadan şu pozisyonda kaçabiliyorum. Karşıdan gelen füzelere karşı bu etkili bir yöntem gibi duruyor arkadaşlar. Çünkü bayağı işime yaradı gördüğünüz gibi. 4-5 füzeyi bu şekilde atlattım. Evet, hepsini atlatmayı başardık. Sayamadım kaç oldu. Şöyle arkalarında bitelim. Kademeli olarak çekiyorum yukarı doğru. Çünkü pilot bayılıyor gördüğünüz gibi hızlıyken sert manevra yaptığınızda pilot bayılmaya başlıyor. Ekran kararıyor. G kuvveti denen olay sebebiyle zannediyorum onu yapmaya çalışmışlar bu simülatör oyununda. Evet. Çok kritik anda bayılmaya başladı. Ya bu göndereni gerçekten merak ediyorum. Vurulacağım büyük ihtimalle. Derken füzeyi zamanlı mı zamansız mı gönderdim bilmiyorum. Vurulacağız gibi. Evet. Tekrar deniyoruz. Bakalım. 3, 4. Hızımız gayet yüksek. Oldukça yüksek hız. Yapacağım şey bu sefer kaçmak olacak. Evet, vur kaç yapmaya çalışacağım. Ama füzeler gelmeye başladı. Çok geç. Onu yapmayalım. Şöyle deminki taktiğimizi tekrar uygulamaya çalışalım. Demek bip bip. Umarım vurulmayız. Çok sinir bozucu bir durum. Evet, işte bir tane daha geliyor. Evet. İki tane gelmiş hatta. Geçin bakalım, geçin.
Ben yakaladım, indirmeye çalışacağım. Kilitlenir kilitlenmez. Gönderiyorum. Şöyle. Şöyle yanındakine gidelim. Kaçmış hızı? 420. Biz de 420 ile gidiyoruz. Birini ıskalamışız. Evet. Hiç beklemiyorlar. Uçakta. Tekrar deniyoruz arkadaşlar. Hiç sinirimizi bozmuyoruz. Ne kadar bozulsa da biz bozmuyoruz. Direkt bana kilitlendiler. 1, 2. Bu sefer döneceğim ve kaçacağım. Evet, evet. Onun sesi kesildi gibi. Bunları vuramaz. Bu strateji de işe yaramadı. Şöyle yapalım. Tekrar seçelim. Uçak değiştirelim. Bu genelde işe yarıyor. Uzun menzilli. Bunu biraz az. F-16 mı seçmiştik? Raptor. Ya hayır, F-16'yı seçeceğim. Sadece füze seçimimi farklı yapmak istiyorum. Ama onu da yapamam. Peki tamam, aynı uçakla gidelim. Vazgeçtim. Hızlanalım. Uzun menzillileri seçelim. Hedefi kilitleyelim. Yönelelim. Kilitlenelim. Gönderelim. Bu sefer şöyle bir şey yapmayı deneyeyim. Belki yükselirsem şansım daha iyi olur.
Arkalarında bitmek istiyorum. Arkalarında bitirmek. Nereden geliyor bu füze? Şuradan. Direkt karşıdan geliyor. Onlar da yükseliyorlar sizinle arkadaşlar. Evet, şunun olmasını sevmiyorum. Evet, kaçtım. Bu bir değil. Sert dönüşler yapmaya çalışırken.